Elinize sağlık. Kardeş, sen iyi birine benziyorsun. Bak diğerleri gibi değilsin. Bana yardım et ha.
Ablacığım, 3 gündür gördüğün herkese aynı şeyi söylüyorsun. Boşuna nefesini tüketme. Burada senin kaynana kimse bilmez.
Ya bari bir saçımı falan yıkayayım, bitleneceğim bu delikte.
Tabii tabii. Ben şimdi jacuzziyi hazırlatıyorum. Sen otur. Su ısınınca haber vereceğim ben sana. Tamam.
Aman iyi be! Vicdansız ayı. Tansel zibidisi de zaten buradan çıkayım göstereceğim ona gününü. Allah'ım ya Rabbim ya of! Bari bir camman bir şey açın, burada nefessiz kaldım ben. Geberip gideceğim havasızlıktan, o olacak. Kime diyorum?
Baba annem nerede?
Kızım 30 defa sordun ya. Bilmiyorum diyorum yavrum, bilmiyorum ya. Neyini anlamıyorsun, anlamıyorum ki.
Bundan sonra artık sen mi bırakacaksın bizi okula?
Hayır kızım, anneniz gelecek, yine o götürecek, tamam?
Peki ya ne zaman?
Bilmiyorum oğlum. Ne zaman, nerede, ne oluyor bilmiyorum. Haberim yok, tamam mı?
Konuşmadınız mı hiç? Ne zaman geleceğini söylemedi mi sana?
Konuşmadık kızım. Bilmiyorum. Ne zaman geleceğini de bilmiyorum. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Bilmiyorum. Giy şunu. Küstük mü? Hı? Babaya küsülür mü lan? Gel öp bakayım. Aferin. Gel kızım sen de. Aferin. Siz şimdi bunları hiç kafanıza takmayacaksınız, tamam mı? Anneniz yakında gelecek zaten. Her şey normale dönecek. Siz okulda güzel güzel öğretmenlerinizi dinleyeceksiniz. Tamam? Hadi bakalım. Yürü.
Ne oluyor be?
Cam gözle Kafkas'ın maçı. Ne olur sence? Birader ben boş oynamam biliyorsun. Adını koyalım şunu.
Para mı kaldı be? Kafkas'ı kafeste düşürecekler diye bastık bütün parayı kuleye.
İki maçta 1500'lük etti bizi Kafkas.
Harbiden he. Herif sıkı çıktı. Ama Tansel Bey bu defa işini garantiye alıyor. Sen borç harç bir şeyler ayarla, basacağım göze.
Ben daha Kafkas'ın karşısında bahis oynamam birader. Sağ solu belli değil onun.
Duman abi konuşurken duydum. Duman cam göze bir iğne verecek. Kafkas maç başlamadan iğne yiyince şirazesi kayacak. Ondan sonra ruhuna Fatiha.
Harbi mi lan?
Tansel Bey'in kesin talimatı var. Bu sefer o iş bitti. Kafkas bu maçtan sağ çıkamayacak.